Kur'an'ın bize anlattığına göre biz topraktan, onlar dumansız ateşten yaratıldılar.
Cinli filmler oluyordu her hafta biliyorsun. Ya da benzeri filmler oluyordu. Bu hafta o açığı kapatmak için Zifir var.
Onur Bey selamlar.
Merhabalar.
yirmi altı Eylül haftasında bizleri hangi filmler bekliyor? Özel olarak tavsiye edeceğiniz, bu kaçmaz diyeceğiniz bir film var mı?
Evet. Bu hafta öyle bir yeni filmimiz yok. Yani var ama hani ön planda olan yeni bir film yok. Eski filmler daha çok vizyona giriyor. Bir de bu hafta özel bir etkinlik gibi bir şey var biletlerin ucuza satılması ile ilgili. Onu da filmlerden sonra istersen değerlendiririz. Önce filmleri hızlıca bir bahsedeyim. Eltilerin Savaşı vizyona daha önce girdiğinde güzel bir üç milyonun üzerinde üç buçuk milyon gibi bir biletli seyirci gelmişti, izlemişti. Eğlenceli de bir film. Daha sonra dijital platformlara falan girdiğinde de insanlar çok sevdi. Yeniden vizyonda tekrar izlemek isteyenler için salonlarda bekliyor olacak. İkinci filmimiz Hobbit, Smaug'un Çorak Toprakları. Geçen hafta Hobbit serisinin ilk filmi vizyona girmiş tekrar biliyorsun. Bu hafta ikincisi giriyor. E haftaya da üçüncü film tekrar vizyona girecek. Bunu da zaten e, tahmin edebiliriz. Yani Hobbit üçlemesinde sinemada hem tekrar izlemek hem ilk deneyimlemek isteyenler için ikinci film bu hafta vizyona giriyor. Gündüz Apollon, Gece Athena. E, bu e, Art House sevenleri ilgilendiren yeni bir film. Emine Yıldırım e, yönetmenliğinde. Ezgi Çelik, Barış Gönenen ve Selen Uçer, bol ödüllü ve çok sevdiğimiz bir oyuncu. Başrolleri paylaşıyorlar. Yetimhanede büyüyen Defne'nin annesinin e, hayaletini bulma umuduyla çıktığı böyle fantastik bir yolculuğu anlatıyor. Bir film etiketiyle bu hafta vizyona girecek. Yerli ve art house film sevenler bu filmi tercih edebilirler. Oflu Hoca beş, şive komedisindeki en meşhur filmlerden birisi ki zaten beşincisine kadar gelindi. Beşinci film vizyonda Özgür Bakar yönetmenliğinde bu serinin yenisi karşımıza çıkıyor. E, Çetin Altay yine başrolde oynayacak zaten. Bu rolle özdeşleşti adeta. E, seriyi sevenler, ilk dört filmi izleyenler, şive komedisi sevenler, yerli komedi sevenler için haftanın tercihi Oflu Hoca beş olacaktır diyebiliriz. E, Zifir adında tabii olmazsa olmaz filmlerimiz var biliyorsun. E, Zifir filmi Korku, Paşan Yılmazer ve Mustafa Özen e, yönetmenliğinde. Bu haftanın hani yerli film, işte cinli filmler oluyordu her hafta biliyorsun ya da benzeri filmler oluyordu. Bu hafta o açığı kapatmak için Zifir var. Evlilik arifesindeki genç bir kadın olan Seval'in hikayesini e, görüyoruz. Seval'in hayatı bir yerden sonra en yakın arkadaşıyla bir falcıya gidiyorlar ve hayatı alt üst oluyor. Zaten gerisini az çok tahmin edebiliriz. Dediğim gibi bu türü sevenler için haftanın korku yerli tercihi Zifir. Sevinci adlı bir filmimiz var. Barış Başar imzalı. Hayat Van Eck, Naim filmindeki performansıyla hatırladığımız genç oyuncu. Bahar Şahin ve Sevinç Erbulak ona eşlik eden isimler. E, film İzmir'den İstanbul'a konservatuar eğitimi için gelen Elif ile nöroçeşitli bir birey olan Cem'in filizlenen aşkını anlatıyor. Aşk filmi Sevenler ya da dram türünü sevenler, dram ağırlıklı olacağını hikayenin anlayabiliyoruz. Ve yerli film sevenler için haftanın tercihlerinden birisi. Bir diğer korku filmimizde Mehmet Şefik Pirbudak imzalı Kamos adlı bir film. Hakan Bilgin, Mehmet Şefik Pirbudak kendisi oyuncu olarak da yer alıyor. Ceyda Tepeler oluyor. Basın bültenindeki tanıtım yazısında esrarengiz ölümler, rüyalar aracılığıyla avlanan efsane bir varlığın peşine düşen bir grup araştırmacıyı insan zihninin derinliklerindeki karanlıkla yüzleşmeye zorlar gibi bir açıklaması var. Dediğim gibi her hafta korku yerli bir tane, iki tane, bazen üç tane vizyona giriyor. Bu hafta iki taneymiş. Bir tanesi de Kamos. İlgilisine buradan e, duyurmuş olalım. Arif iki yüz on altı Kıvanç Baruönü'nün yönetmenliğinde Cem Yılmaz, Ozan Güven, Zafer Algöz'ün Gora filminin devam serilerinden bir tanesi Arif iki yüz on altı. Bu da zaten yayınlandığında beş milyona yakın bir izleyici çekmişti. Bu haftada yeniden vizyona giriyor. Kaçıranlar ya da sinemada tekrar deneyimlemek isteyenler için haftanın tercihlerinden birisi. Son olarak da bir animasyonumuz var. Tafiti Çölde Macera adlı bir animasyon. Alman yapımı bir animasyon ki biliyorsun Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden, sadece Amerika'dan değil Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden animasyonlar ithal etmeye başladık. Bu Tafiti Çölde Maceralar'da bunlardan bir tanesi. Tafiti bir, bir, bir mirket. Mirketler biliyorsun belgesellerinden normal filmlerine kadar çok tatlı hayvanlar. <laughs> Yani çok ben eğleniyorum onları izlerken. Bu sefer de bir animasyona e, konuk olmuşlar. Tanıtım bültenindeki konusuna gelince Tafiti'nin büyük babası Opapa ona da dünyanın risklerle dolu olduğunu ve kendi ayaklarının üstünde durmanın bazen daha iyi olduğunu öğretir. Tafiti bu bilgeliğe uymaz ve fırça kulaklı bir domuz olan Pinsel'i kurtarmak için bir maceraya e, dalar. E buradan da tabii eğlenceli bir film bizi beklediğini söyleyebiliriz. Haftanın animasyon tercihi de Tafiti. Filmlerimiz böyle.
Çok teşekkür ederiz. Değerli bilgilerdi. Ee, konuşmamızın en başında bir etkinlikten bahsetmiştiniz. Tarih olarak hangi tarihte olacak bu etkinlik ve biraz etkinliğin içeriğinden bahseder misiniz?
Evet. Evet. yirmi yedi yirmi sekiz Eylül tarihlerinde, yani bu cumartesi pazar, çok ön, öne çıkan çok filmde olmamasını da kullanarak zaten dağıtım şirketleri de programlarını biraz ona göre ayarladılar. Sisay Derneği'nin öncüsü olduğu bir karar alındı. İki günlüğüne ucuz bir fiyatla, seksen lira gibi bir tek bir fiyatla filmleri vizyona sokulacak. İki gün boyunca insanlar seksen liradan film izleyecekler. E birazcık gişelerin düşmesi, insanların sinemayı tekrar hatırlatması, sinema atmosferini tekrar yaşayıp belki tekrar ayaklarını sinemaya alışmaları için güzel ve özel bir etkinlik. Hafta sonu boyunca olması daha da iyi. Hafta sonu insanlar güzelce çok ucuza film izleyip tekrar sinema atmosferini yaşayabilecekler. Çünkü devamında işte Kasım ayında yan yana, Ocak ayında disco, yerli filmler de salonlara dönmeye başladı. Daha sonra gelecek yaza doğru giderken Toy Story'ler, Buz Devri, işte Christopher Nolan'ın yeni filmi, Dune'un yeni serisi, yani çok güzel bir sezon aslında bizi bekliyor ve iki bin yirmi altıda devam edecek güzel bir e, takvim var. Bu takvim öncesi insanlar biraz sinemadan uzaklaşmışlardı. Her hafta da burada konuşuyoruz zaten sebeplerini, sonuçlarını ki söyleşiler de yaptık. Yapımcıları ağırladık, yönetmenleri ağırladık, ağırlamaya da devam ediyoruz. Burada işte insanları bir hatırlatmak için hani seksen liraya bilet alıp gelin film izleyin. Yeniden sinema deneyimini, atmosferini bir hatırlayın.
Bir izleyin. Ondan sonra da zaten kendiniz de iyi filmler geldiği zaman devam edeceksiniz gibi bir amacı olan bir etkinlik. bin beş yüz salonda, Türkiye genelindeki bin beş yüz salonda ki bunlar herhalde yüzde doksan doksan beşlere falan tekabül ediyor. bin beş yüz salon bu etkinliğe katılıyor. Bizim Biletini Al, Mecidiyeköy'deki Biletini Al sinemalarımız da bu etkinliğe dahil oldu. Yani cumartesi pazar günü, burası çok önemli. seksen lira tek fiyat. Gördükleri vizyondaki bütün filmleri ki Korku Seansı dört veya Demon Slayer gibi önceki haftadan devam eden iyi iş yapan filmlerimiz de var. Onlar da yine seksen liradan yani biletler satılacak. O yüzden insanları bu hafta sonu sinema deneyimini tekrar hatırlamak için, yani uzun süredir gelmeyenler için söylüyorum. Sinema sadık izleyicileri zaten sağ olsunlar sürekli geliyorlar. Onlar da indirimli biletten faydalanmış olacaklar. Güzel olacak. Ama uzun süredir sinemaya gitmeyen, ailesiyle güzel bir hafta sonu geçirmek isteyen tüm sinema severleri bu etkinlik, bu fırsatı kaçırmamalarını tavsiye ediyorum ve indirimli biletle güzel bir sinema deneyimi yaşamalarını öneriyorum.
Bu değerli bilgilendirme için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Şimdi herkese iyi seyirler diliyorum. Programımızı takip edip paylaşırlarsa, yorum yaparlarsa biz de filmleri her hafta tanıtmaya devam ederiz. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Bu cumartesi pazar seksen liradan bin beş yüz salonda Sisay'ın öncülüğündeki bir etkinlik var. Tüm biletler seksen lira olacak. Vizyondaki filmler de buna dahil. O yüzden herkesi bu hafta güzel bir sinema deneyimi için salonlara da bekliyoruz. Görüşmek üzere.